İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa,
Olsa gerek.
Kimse Antalya değil mi?
Elinde bir çiçek. Arıyor, soruyor, hayırdır inşallah. Hayatta gerçek olsa olsa.
Tamam, çok böyle çocuğa detay girmeyelim yani.
Merhabalar. Büyüdüm Çocuk Oldum platformu olarak bizim amacımız 0-12 yaş arası çocuklarımıza dil, din, ırk ayrımı yapmadan güzel bir vakit geçirmek, onlarla oyunlar oynamak. Biz de bugün bunun için toplandık. Buraya gelen çocuklarımızı hepsini çok çok seviyoruz. Onlarla güzel bir vakit geçirmek istiyoruz. Aktif üyelerimiz var, aktif topluluklarımız var. Çeşitli illerimizde aynı şekilde çocuklarımızla, ailelerimizle birlikte onlarla ilgileniyoruz, onlarla vakit geçiriyoruz. Yine aynı şekilde onlarla kaliteli zaman geçirmeye çalışıyoruz. Unutmamaları, unutamayacakları günler geçirmeye çalışıyoruz.
Bari bir işe yarasın.
Tam kafasını buradan ileri bak. Kafanı aşağı düşürmüyorsun. Tamam mı? Yürü oğlum. Heh. Yürü, Zor Bey. Dik dur oğlum, eğilme. Eğilme. Biraz daha dik dur. Heh. Oğlum. Dik dur kızım. Sen de tut gene oğlum bir tarafından. Tamam. Şimdi. Şimdi. Ha.
2, 3.